Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava. Larsson! Top boşa çıkıyor. Alexander Arnold. Osimhen. Neymar. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef bitirebilir mi? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Alejandro Balde. Gaich. Sola oynadı. Kaluzinski. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Alexander Arnold. Alejandro Balde. Rafinha. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. İnce oynadı. İleri pas ve müdahale geliyor. Neymar, Neymar ve top boşta kalıyor. Sanchez. Bakalım ilk kim yetişecek?
Van de Streek. Güray Vural. Aradan gönderiyor. Geçmeyi başardı. Yine hiçbir kafa. İyi denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Alejandro Balde. Rüdiger. Alejandro Balde. Torreira. Osimhen. Pasını verdi. Skor 0-0 olabilir ama mücadele kalitesi 10 üzerinden 10. Veysel Sarı. Devre arasına 5 dakika kaldı. Koşan arkadaşına doğru. Soner Dikmen. Erdoğan Yeşilyurt. Kurtulmayı başardı. Ve müdahale etmeyi başardı. Karşı atak gelir mi? Torreira. Neymar. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
That was the first half.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Let's hope the boys can turn it up for the second.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Açıkçası oynanan futbolda eleştirilecek pek bir şey yok. Beklenen gol bir türlü gelmemiş olsa da bu oyun disiplininden kopmadıkları sürece fileleri havalandırmaları an meselesi.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. Yeniden bir aradayız. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Neymar, Osimhen. Sağ kanada oynadı. Alexander Arnold. Rüdiger. Bitirebilecek mi? Ve top kontrolden çıkıyor. Kontratak fırsatı. Gajic oyunu iyi açtı. Fırsat yaratmayı başardı.
The attendance for this match was 72,306.
Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur. En azından skor bu durumu yansıtıyor. Hala 0-0. Neymar ilerlemeyi başardı. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
Substitution on the field, number 18. Coming on to replace him is number 6.
Kaleyi deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Soner Dikmen. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Larsson ilerleyecek bir yol buldu. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Erdal Rakip. Erdal Rakip faulü almayı başarıyor.
Substitution on the field, number 9, number 22. Coming on the field, number 81, number 12.
Topu rakibe verdi. 1-1 geçti. Sadece kaleci son vuruş. Gol! Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
The goal scorer for Galatasaray after 76 minutes is number 3.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk. Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor. Konsantrasyon çok önemli.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Osimhen çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
İlerliyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Neymar, Torreira. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Defansın arkasına.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
There will be 3 minutes added time.
Torreira topu geri almayı başarıyor. Net ve isabetli paslar. Ve maç bitti. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Sanchez maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Unlucky lads.
İstikrarlı bir top oynuyorlar.
Let's hope for better luck next time.
Sanki önce nasıl yenilmeyizi çözüp ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var. Bu oyun tarzları forvetlerin üstündeki baskıyı azaltıyor ve sabırlı olabilmelerine izin veriyor.